Merhaba arkadaşlar, Shorts videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta ağırlıklı olarak e, yazılı çalışmaları yapacağız. İnşallah hem Shorts videolarıyla hem de e, diğer uzun videolarımızın çekimlerinde yazılılara yer vereceğiz. Hemen e, kısa hatırlatma yapalım. Öncelikle arkadaşlar on birinci sınıflarla ilgili bir paylaşım yapmak istedim. Bundan sonraki süreçte onuncu ve dokuzuncu sınıflar için de yani maarif modelle ilgili de soru çözümlerim olacak. Konu hatırlatmalarım olacak, bilginiz olsun. Evet, burada ne diyoruz? Hangi enerji seviyesinde hangi orbital türleri bulunur diye sormuşuz. Burada arkadaşlar şunu unutmayın. Birinci enerji seviyesinde sadece S orbital türünü görüyoruz. İkinci enerji seviyesine geldiğimiz zaman S ve P orbital türleri var. Üçüncü enerji seviyesinde S, P ve D orbitalleri. Dördüncü enerji seviyesinde ise S, P, D ve F olmak üzere tüm e, orbital türlerimizi görmemiz mümkün. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtelim. E, orbital türüyle orbital sayısını karıştırmamak lazım. Bu videomuzda ona da yer verebiliriz. Hemen şöyle belirteyim. S orbitali hatırlarsanız sadece bir orbitalden oluşuyordu. Yani türümüz S ama orbital sayımız sadece bir tane. P orbital türümüzün arkadaşlar orbital sayısı üçtür. D orbital türümüzün beş tane orbitalden oluştuğunu unutmayalım. Ve son olarak F orbitalde arkadaşlar yedi tane orbitalden oluşur. Bunlar eş enerjili orbitaller olarak geçer. Burada sizden şu sorulabilir. Mesela üçüncü kabukta kaç tane orbital vardır? Yanlışlıkla üç demeyin. Çünkü üç tür orbital vardır. Yani S, P, D. Fakat eğer bizden orbital sayısını istiyorsa burada elektron sayısını kullanarak orbital sayısına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yani tek tek saymak da mümkün. S D bir, P D üç, D D beş şeklinde sayabilirsiniz. Toplamda dokuz orbital çıkar. Ama daha pratik yöntem şu. Hatırlarsanız birinci kabukta iki elektron oluyordu. İkincisinde sekiz, maksimum sayılardan bahsediyorum. on sekiz, otuz iki şeklinde devam ediyordu. Buradaki elektron sayılarının yarısını düşündüğünüz zaman size orbital sayısını verir. Çünkü bir orbitalin içerisinde ikişer tane elektron bulunuyor. O yüzden on sekiz elektron varsa üçüncü kabukta orbital sayımız dokuz demektir. Bu tarz sorulara da bu şekilde cevap verebilirsiniz. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.